Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Orta Doğu ve Afrika ülkeleri özel temsilcisi Mihail Bogdanov, Filistinli grupların temsilcilerinin yirmi dokuz Şubat, bir Mart tarihlerinde Rusya'nın başkenti Moskova'da toplanacağını bildirdi. Aralarında Hamas'ın üst düzey yetkililerinden Musa Ebu Merzuk'un da bulunduğu heyet ile görüşecek olan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in görüşme sonrasında yapacağı hamleler şimdiden merak konusu oldu. Yakın zaman önce de Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın ile Katar'ın başkenti Doha'da bir araya gelen Hamas'ın üst düzey yetkilileri, Moskova toplantısı sonrası yapacağı hamleler İsrail medyası tarafından da konuşulmaya başlandı. Rus haber ajansı TASS'a açıklamalarda bulunan Mihail Bogdanov, yirmi dokuz Şubat'ta başlayıp iki gün sürecek toplantıya çeşitli ülkelerin Filistin temsilcilerini de davet ettiklerini belirtti. Filistin'in Moskova Büyükelçisi Abdelhafız Nofal da Hamas Siyasi Büro üyesi Musa Ebu Merzuk başkanlığındaki heyet ile F K Yürütme Komitesi üyesi Azzam Elyahmed başkanlığındaki Fetih Hareketi heyetinin yirmi sekiz Şubat'ta toplantı için Moskova'ya geleceğini kaydetti. Bogdanov yaptığı açıklamada şunları kaydetti. Amacımız, çeşitli Filistinli grupların siyasi olarak saflarını birleştirme konusunda anlaşmalarına yardımcı olmak. Filistin Kurtuluş Örgütü, Filistin halkının meşru temsilcisi olduğu ve olmaya devam edeceği gerçeğinden yola çıkıyoruz. F K Ö, uluslararası toplum ve Rusya tarafından kabul görüyor.